Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Mask Legend oynuyoruz. Ben birebirli bu bölgeye girebiliyorum. Ve hilelerim var oyunda. Ve o yüzden arkadaşlar normalde benim 1K gücüm vardı. Ama çok kasıldım. Öyle böyle büyük oldum. Şimdi şuralara gidelim. Şu yorum kısmından şu epic geldi. 7K güç istiyormuş. Onu daha önce oynamıştım ben. Kaç, ne kadar istiyor? 7.5K güç. Bu spor salonu burası arkadaşlar. Ben şu yorumdan aldım. Bu bir günde alınıyor. Sonra gün döndürme alıyorsunuz. Ben normalde 1K geliştim. Öyle yani. Petlerim de bunlar. Auralarım bunlar. Bu şey artı 50 hasar veriyor. Bu da artı 6 güç veriyor. Ben şu anda kas yaptığım için gücü kullanıyorum. Şunu kaldırayım bari ben de. Arkadaşlar bu arada hiç abonem yok diyebiliyorum. Abone olup ya da like atarsanız sevinirim. Bir abonem var.
Evet arkadaşlar. Bu günlük kasılıyoruz. Mustafa Emin Karaca mı? Benim adım da Mustafa Emin Karaca. O yüzden buna bütün petlerim. Kabul diyeyim. Evet. Arkadaşlar, çocuğun 11 seviyelik petleri var. Uy. Ama ben bunu kullanamam ki. Arkadaşlar, bazı petler veriyor. Diyor ki 5 rebirth gerekli diyor. Bak mesela beni öldürecek. Öldürdü. Şimdi hackle yanına geleceğim onun, ne yapacağım? Ay, kayıt süresi de doluyor. Hemen gitmem lazım. Şuradan fly. He he. Uça uça gideyim hemen. Demek sen benim kasılmamı... Abi süre dolacak. Hayır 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 hayır, süre dolacak. Arkadaşlar, çok gösteremezsem de kusura bakmayın. Aa, maskıl. Bu arada ben